Merhaba arkadaşlar, üniversiteyi kazanan öğrencilerimiz için sonunda beklenen müjdeli haber geldi. Daha önceki videolarımızda ek sınavın olması gerektiğini, özellikle üniversiteyi kazanan öğrenciler için bunun bir hak olduğundan bahsetmiştik. Ama bizim gönlümüz ek sınav madem yapılacaksa tüm öğrencilerimize yapılsın. Yapılmayacaksa da en azından üniversiteyi kazanan öğrencilerimize yapılsın ki bu öğrencilerimiz bir an önce üniversitelerine devam etsin. Ve beklenen müjdeli haber dün geldi arkadaşlar. 7-8-9 Ekim tarihinde Açık Lise 4. dönem sınavı olarak gerçekleştirilecek olan ek sınav 7-8-9 Ekim tarihlerinde yapılacak ve sınav nasıl mı yapılacak? Online sınav şeklinde yapılacak. Peki sevgili arkadaşlar, biz bu ek sınava nasıl başvurabiliriz? Kimler başvurabilir? Bir keresinde sevgili arkadaşlar, zaman kısa olduğu için hiçbir öğrencimiz başvuru yapmıyor. Başvurular otomatik yapılıyor. Nasıl mı? Eğer siz üniversiteyi kazandıysanız ve açık lisede mezun olabilir belgesi alıp üniversiteye kayıt yaptırdıktan sonra sisteme düşüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, Açık Lise'nin resmi sitesinde üniversiteyi kazanan öğrencilerimizin isimleri yer almaktadır. Bu öğrencilerimiz sisteme otomatik olarak kayıt oluyor ve ders seçimleri de otomatik olarak yapılıyor. Yani öğrencinin aslında hiçbir şey yapması gerekmiyor. Sadece 7, 8, 9 Ekim tarihlerinde cumartesi, pazar ve pazartesi günü online çevrimiçi olarak yapılacak. Peki öğrencilerimiz hangi dersi seçiyor? Biliyorsunuz mezun olmak için öğrencimizin muhakkak zorunlu ortak dersleri bitirmesi gerekiyor. Ama bazı öğrencilerimiz sistem tarafından seçildiği için veya şöyle diyebiliriz, 12 dersten az ders olduğu için sistem otomatik seçtiğinden dolayı örneğin 7 tane zorunlu ders var, geriye kaldı 5 ders. Bunu seçmeli olarak seçiyor. Ama sizler 444 0632 veya Açık Lise'nin resmi sitesinde bulunan mail adresini alarak buraya mail atabilirsiniz. Ders seçimlerinizi düzeltebilirsiniz. Ben sadece 7 ortak zorunlu derse girmek istiyorum, diğer seçmeli derse girmek istemiyorum diyebilirsiniz. Peki hocam, ben hiçbir şey söylemedim ve bu 7 ortak dersi geçtim ama seçmeli derslerden kaldım. Mezuniyetim tehlikeye düşer mi? Hayır arkadaşlar, mezuniyetiniz tehlikeye düşmez. Herhangi bir sorun yaşamazsınız ama OBP puanınız düşeceği için o yüzden arkadaşlar çalışmayacağınız ya da online sınavda yapmayacağınız sınavların derslerini lütfen Açık Lise'nin resmi sitesindeki mail adresini kullanarak ders seçimlerinizi kaldırabilirsiniz. Peki hocam, ben üniversiteyi kazanmama rağmen sisteme girdim, benim ismim yok. Ne yapmam gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, bu öğrencilerimiz de muhakkak aynı şekilde mail adresini ekranda veriyoruz. Mail adresine girsinler, oraya muhakkak bir yazı belirsinler. Çok fazla geç kalmasınlar. Çünkü biliyorsunuz sınav 7, 8, 9 Ekim tarihlerinde. Ve bu öğrencilerimiz sınava girdikten sonra birkaç gün içerisinde sonuçlar açıklanır. Biliyorsunuz tüm öğrencilerimiz bu sınava giremiyor. Sadece üniversiteyi kazanan ve kayıt yaptıran öğrencilerimiz.
Bu öğrencilerimiz sınava girdikten sonra sistem otomatik olarak hemen sonuçlanır arkadaşlar ve sonuçlandıktan sonra sistemde mezun yazısı yazar. Peki öğrencimiz mezun yazısı yazdıktan sonra diplomanın gelmesini mi bekleyecek? Biliyorsunuz 31 Ocak'a kadar diplomalarınızı teslim etmeniz gerekiyor. Sizin de beklemenize gerek yok. E-Devlet'ten çıktı belgesi, yani geçici mezuniyet belgesi, yani geçici diplomayı alarak üniversiteye teslim edebilirsiniz. Bu belge sevgili arkadaşlar 6 ay geçerli olduğundan dolayı o tarihe kadar zaten sizin açık lise diplomanız gelir ve halk eğitimden gidip diplomanızı alıyorsunuz. Sonra tekrardan üniversiteye teslim edebilirsiniz. Ve biliyorsunuz gündemimizde aslında bizim ders seçimleri vardı. Ders seçimleri neden hala aktif hale gelmedi? Aslında sebebi de buymuş arkadaşlar. Bir ek sınav hazırlığı yapılıyor. Ek sınavlardan sonra yüksek ihtimalle bu öğrencilerimiz mezun olanlar aradan çıkacaklar ve üniversitede hayatlarına devam edecekler. Kalan öğrenciler için de tekrardan bir ders seçimi yapılacaktır arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. 7-8-9 Ekim tarihinde 4. dönem sınavı olan ek sınav yapıldıktan sonra ders seçimleri aktif hale gelir diye bekliyoruz arkadaşlar. Bu da 10 Ekim tarihinden sonra ders seçimleri yapılacaktır. Ama daha önceki videolarımızda hep bahsetmiştik. Beklemenize gerek yok. Sizin zaten dersleriniz belli. Neden belli? Ben şimdi tarih 4, coğrafya 4, biyoloji 4, fizik 4, kimya 4 alıyorsam bundan sonraki alacağım ortak zorunlu dersler nedir? Tarih 5'i alacağım. Coğrafya 5 yok. O yüzden din kültürü 5, İngilizce 5, edebiyat 5. Yani aslında sizin almanız gereken zorunlu derslere bakın. Hangi derslere çalışmanız gerektiğini rahatlıkla görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videomuzu son olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, üniversite sınavını kazanan öğrencilerimiz 7, 8, 9 Ekim tarihinde açık lise 4. dönem ek sınav diye tabir ettiğimiz sınava girmeleri gerekiyor arkadaşlar. Bu öğrencilerimiz sistemden kayıtları bellidir. Şimdiden mezun olacak olan tüm öğrencilerimize üniversite hayatlarında başarılar dileriz.